Güzel insanlar merhaba. Ben EmreUslu. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi. Türkiye üzerine yaptığım analizlere devam ediyorum. Dünkü videoda anlatmıştım. Okul kış tatiline girdi. Kış tatili nedeniyle biraz aram var. Bu arada hem bir kitap chapter'ı yazıyorum gündüzleri. Akşamları da kısa videolar yapıyorum. Bundan sonra böyle devam edeceğim gündem yerine geldikçe. Bugünkü konumuz C H P iktidara mı gelecek? Batı C H P'yi iktidara mı taşıyacak? Nereden çıktı demeyin sakın. Ee, son zamanlarda olan gelişmelere bakınca, üst üste koyunca bu soru son derece anlamlı bir e, soruya dönüşüyor. Hemen başlayalım. Nereden çıktı bu soru? Ee, Türkiye gündemi ile bunun ne ilgisi var? Başlayalım. Hatırlarsanız e, geçen Ağustos ayıydı sanırım. Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemki başkan adayı Joe Biden, New York Times'a verdiği e, söyleşide özellikle Türkiye'ye lafı getirmiş ve Erdoğan'dan bıktığını, Erdoğan'dan kurtulması gerektiğini, bunu da demokratik yollarla yapacağını, bunu yaparken de <clears throat> Türkiye'deki muhalefeti güçlendirmeleri gerektiğini söylemişti. Joe Biden iktidara geldi. İktidara gelir gelmez Joe Biden'ı henüz Erdoğan kutlamadan ilk kutlayan Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Hemen arkasından da Ekrem İmamoğlu İngilizce bir video yayınlayarak Joe Biden'a ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ve tüm Batı dünyasına seslendi. Belli ki hem Kılıçdaroğlu hem Ekrem İmamoğlu Joe Biden'ın mesajını almıştı. Joe Biden da hemen arkasından Erdoğan adamlarını Amerika'ya gönderdi. Joe Biden ve çevresinden randevu almak üzere Türkiye'den reform mesajları vermeye başladı. Ama Joe Biden'dan şimdiye kadar gelen sinyallerden henüz böyle başarılı bir görüşme e, olduğuna dair bir bilgi ulaşmadı. İşte bu nedenle e, Erdoğan biraz panikledi. Son zamanlarda özellikle Avrupa Birliği'nden gelen e, sinyaller de bize başka şeyler söylüyor. Avrupa Birliği'nin liderleriyle konuşan e, gazeteciler ve siyasetçiler Avrupa Birliği'ne şimdiye kadar sorduklarında Türkiye için niye bir şey yapmıyorsunuz dediklerinde muhalefet yok. E, Erdoğan'ın arkasından oluşacak boşluğu biz kaldıramayız. Suriye'deki durumu görüyorsunuz. Dolayısıyla Erdoğan'dan sonra e, bir kolay geçiş olmalı. Türkiye kaosa düşmemeli. Erdoğan sonrasında oluşabilecek bir kaos nedeniyle biz Erdoğan'la olmayı, Erdoğan'la devam etmeyi tercih ediyoruz demişti. Ama son Joe Biden'ın açıklamasından ve iktidara gelmesinden sonra Avrupa'da da artık e, eksenin değişmeye başladığını, rüzgarın Kılıçdaroğlu'nun yelkenini şişirmeye başladığını gözlemciler söylüyor. İçeriden gelen bilgiler de bu yönde. Avrupa'da da belli bir takım e, çevrelerin özellikle Kılıçdaroğlu, C H P ve onun desteklediği e, Millet İttifakı, evet galiba Millet, Millet İttifakı'na yönelik bir e, çalışmanın olduğunu söylüyor. Hatırlarsanız e, işte bu çalışmalar Erdoğan ve çevresinde de kısmen biliniyor. Bu onları çok rahatsız etti. Bundan vazgeçirmek üzere adım üstüne adımlar atıyorlar. Önce C H P'ye yönelik e, operasyonlar başladı. So, so, sosyal medya operasyonları başladı. İşte tecavüzcüleri koruyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz diye. E, bu süreçte Muharrem İnce gibi isimleri sahaya sürdüler. Daha önce söylemiştim ben Muharrem İnce Erdoğan'ın adamıdır, adamıdır diye. E, olmadı Mustafa Sarıgül'ü de sürdüler sahaya. Ben önümüzdeki dönemde diğer başka sol ve sosyalist hareketlerden C H P'den ne bölerlerse bölebilecek hamleler yapabileceklerini düşünüyorum. Bütün bunların e, temel hedefi Erdoğan ve çevresinin korkusu. Bu korku Batı, özellikle Biden, Amerika Birleşik Devletleri artık Erdoğan'dan bıktı. C H P'yi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu iktidara taşıyacak şeklinde bir korku var. Bu korku doğrusu yersiz değil. Tam da bu korku nedeniyle Alaaddin Çakıcı üzerinden e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit ettiler. Arkasından troll saldırılarıyla her gün Kılıçdaroğlu'nu yüklendiler. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu bildiği için işte bir double down yaptı. Elini yükseltti. Bugün muhteşem bir konuşmayla meclisten cevap verdi. Geri adım atmayacağını söyledi, e, gösterdi. Dolayısıyla önümüzdeki günler çok ilginç e, siyasi gelişmelere gebe olabilir. Ee, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun yükselen sesini görmeli, görmek e, çok şaşırtıcı olmaz. Bu süre içerisinde özellikle Ali Babacan'ın yaptığı kritik ziyaretleri de bir kenara bırakın, koyun e, ve bu süre içerisinde özellikle Batı'nın ve altını çizerek de söylüyorum Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Türkiye'de artık Erdoğan'ın sonuna getirmek üzere düğmeye basıldığını, e, en azından bunun için bir takım düşünce egzersizleri başladığını söyleyebilirim. Bu egzersizlerin başında da Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yüksek performans bekliyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu da bugün itibariyle o yüksek performansı göstermeye başladı. Sanırım bundan sonraki e, süreçte bunun ne kadar süreceğini bilmiyorum ve bu karşı buna karşı Erdoğan ne hamlesi yapabilir? Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nu özellikle MİT'in kullanışlı elemanı olarak bilinen Fuat Uğur üzerinden yapılan e, tehditlerle Kemal Kılıçdaroğlu'na bir suikast yaptırabilir mi, yaptırmaz mı bilmiyorum ama e, denklemin bir ucuna Kemal Kılıçdaroğlu'nun ciddi şekilde oturduğunu, oturtulduğunu ve bunun e, için e, Batı başkentlerinde önemli çalışmaların ayrıldığını, yapıldığını biliyorum. Belki e, bir körfez ülkesinden bütçe de ayrılmış olabilir. Şunu sorabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Ben de defalarca yazdım. C H P iktidara e, seçim yoluyla gelemez, gelmez. Yani Anadolu'nun e, yüzde yetmiş muhafazakar e, kesimi C H P'ye oy vermez, vermedi, vermiyor. E, buna rağmen C H P'yi iktidara nasıl getirecekler diye sorabilirsiniz. Son derece haklı bir soru bu. E, bunun da ben bir formülünün düşünüldüğünü e, düşünüyorum. E, bu formülün içerisinde özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara ve İstanbul e, belediyelerini alması, stratejik bir hamleyle onları alması bir model olarak ortaya çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizzat kendisi gelmese bile işte güçlendirilmiş parlamenter sistem denilen o sisteme dönüldüğü takdirde C H P'nin bir parlamento içerisinden seçilecek bir yöntemle iktidara gelmesi e, olasıdır. Dolayısıyla e, önümüzdeki süreçte güçlendirilmiş bir parlamento çalışmasına girileceği ve bu güçlendirilmiş parlamento çalışmasından da bir C H P aritmatiğinin e, çıkarılabileceği değerlendiriliyor. Ee, Ankara'daki özellikle Kemal Kılıçdaroğlu etrafında dönen tartışmaların ana ekseninin bu olduğunu şimdilik bilin. Ee, gelişmeleri e, aktarmaya devam edeceğim ama bu önemli bir not olduğundan dolayı size bunu kısaca anlatayım istedim. E, şimdilik e, bu kadar bilgi ve analiz diyeyim buna. E, önümüzdeki günler ilginç gelişmelere gebe olabilir. C H P etrafında özellikle Biden'ın, yeniden söylüyorum, muhalefeti canlandırarak ve güçlendirerek Türkiye'de demokratik bir değişim planını devreye soktuğunu, on iki tane demokratik ülkeyi bir araya getirdiğini ve demokrasi çevreleriyle artan görüşmelerini, Amerika'nın liderliğinin yeniden demokrasi savunusu etrafında gelişeceğini bir kez daha görüyoruz. Bu savununun Türkiye'ye bakan kısmında da özellikle C H P'nin ve C H P'nin e, lokomotifliğinde bir muhalefet hareketinin Erdoğan'a karşı harekete geçirildiğini, e, artık istasyondan çıkmak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum, bu bir spekülasyon değil. Bu bazı bilgiler ile Türkiye'deki gözlemlerin, hani, e, Türkiye'deki gelişmelerin gözlemlerinin bir e, gözlem olarak bir araya getirilmesinin sonucu bu. E, ne kadar süre içerisinde bu olabilir? Bunun netleşmesi tabii ki Erdoğan'ın e, Erdoğan'ın hamleleri de bunu belirleyecek. Erdoğan'ın da eli armut toplamıyor. Önümüzdeki dönemde C H P'ye yönelik bir takım ameliyatlar, operasyonlar olabilir. Bu ameliyatların çerçevesinin ne olacağını henüz bilmiyoruz. Ee, bu arada işte Osman Kavala çıkışından sonra Bülent Arınç'ın e, hemen alelacele istifa ettirilmesi filan, bütün bunlar denklemin bir tarafına oturuyor. Ee, bu süre en azından bu söylenilen planın e, harekete geçmesi, Erdoğan'ın hamlesi, buna karşı verilecek hamleler, Kılıçdaroğlu'nun performansı filan derken önümüzdeki altı ay içerisinde Türkiye'de çok hareketli bir siyaset gündeminin olabileceğini öngörüyorum. Bu illa altı ay sonra Kemal Kılıçdaroğlu iktidara gelecek demek değil ama böyle bir deneme olabilir. Bir kenara not edin. Yeniden söylüyorum, kanalıma izlemeye, abone olmaya devam edin lütfen. Beğeniyorsanız paylaşırsanız çok sevinirim. Yeniden ben EmreUslu, Vidi T V'yi izlediğiniz için teşekkürler.